Sayın Pazarcı, size sormak istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, bu düşüncesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayın e, Yılmaz da üç ay içerisinde göçmenleri göndermek istiyoruz dedi. Siz katılır mısınız veya nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi düşünce dediniz doğru, yani bunun bir ciddiyeti yok. Sadece Kemal Bey kafasından e, bu işi böyle olması gerekiyor diye e, tahayyül etmiş, hayal etmiş, böyle bir açıklama yapmış. Şimdi on dokuz bin bu elli üç elli dört bine yükselecek diye ilk açıklamalarını ben hatırlıyorum. bir milyon insan gelecek dedi. Tenzilat yapmış yani sağ olsun e, düşürmüş. Şimdi e, Kemal Bey'in yaptığı açıklamalar şundan kaynaklanıyor. İşte kamuoyu araştırmaları yaptırıyor. Görüyor ki e, Cumhuriyet Halk Partisi uzun süreden beri bu konuyla ilgileniyor. Görüyor ki insanların doğrudur bu göçmenler, mülteciler, sığınmacılar adına ne derseniz deyin. Bunlarla ilgili bir tepkisi var. Bu tepkiyi siyasi ranta e, çevirmeye çalışıyor. Kemal Bey'in bütün yaptığı bu ve e, hiçbir elinde e, bilgi belge olmadan e, işte Biden'la Türkiye'nin e, Erdoğan'ın e, anlaşma yaptığını söylüyor.
Anlaşma yaptım.
E, Kılıçdaroğlu'na bakarsak e, Erdoğan mazoşist, yani acı çekmekten zevk alıyor. Türkiye'de bir idare var, kendi kendine eziyet edecek. Yani bu, bu konunun, evet.
Çok pardon, sözünüzü kesiyorum. A B D Ankara Büyükelçiliğinden de bu e, iddiayı bir yalanlama da geldi.
Şimdi çok önemli değil A B D Ankara Büyükelçiliği zaten öyle bir anlaşma olmuş olsa e, zaten biz yaptık demeyecekler ama bu iş eşyanın tabiatına aykırı.
Hatırlatalım tekrardan.
Yani ciddi bir sorun var Türkiye'de, herkes tepkili. Erdoğan sorunun üstüne sorun e, bindirelim diye kendi ayağına kurşun sıkar bir noktada olamaz böyle bir şey. Yani şimdi üç yüz bin e, mültecinin veya göçmenin olduğundan bahsetti Suriyeli, Afganistanlı Sayın Erdoğan. E bu yeni bir olay değil. Bakın e, sene e, iki binlerin başından itibaren bunlar gruplar halinde geliyorlar. Burada bir arz var e, ve arzında karşı arz e, talep var. Karşı, e, karşılığında arz e, söz konusu. Şimdi bakın ben e, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Derneği'nin üyesiydim. Ankara'da e, iki binli yılların başında benim e, şeylerim vardı. E, bir çiftliğim vardı. O çiftlikte hayvanlarım e, bulunuyordu ve bayağı da e, elimde ciddi miktarda bir e, Holstein inek e, vardı ve e, bunlarla ilgili ben çoban bulamadım uzun süre ve o dönemde zaten Afganlar gelmeye başlamıştı. Yani Türkiye'de çobanlık yapmayan, yapmak istemeyen insanlar vardı ve o dönemde ben de kendim oturdum düşündüm. Yani Emin Pazarcı olarak ben bu e, Afganlı, Suriye, Suriyeli yoktu da Afganlı veya başka bir e, o dönemde Türkmenistan'dan gelenler vardı. Çalıştırabilir miyim diye. Çalıştırma hakkım yok çünkü kirletirler, çünkü kaçak işçi çalıştırıyor derler. Bunlar kaçak geliyorlar. Ben bütün hayvanları sattım. O açıdan şimdi siz bunları geri göndermekten bahsederseniz şunu söyleyeyim. Ee, geçen e, Şanlıurfa'daydım. Ondan önce Silifke Ovası'nı gezdim. İnsanlar ayaklanırlar çünkü bunlar bizim tarım ve hayvancılığı bunlar ayakta tutuyor. Hani yani bunlar e, geliyorlar ve Türkiye'de akılcı bir politikayla e, Niye çalışıyor diyorlar. Bunları yatıracak değil, bunları ekonomiye faydalı hale getiriyor. Tıpkı bin dokuz yüz altmışlarda bizim Türk işçilerini Almanya'nın kabul ederek kalkınmasını onun üzerinden sağladığı gibi. Yani bu işleri yapan yok Türkiye'de ve bunlar geliyorlar. Bunlardan ben de rahatsızım ama bu bir arz talep meselesi. Şimdi e, ve e, Kılıçdaroğlu'nun sözlerine tekrar geri dönersek, yani Türkiye e, adeta şey dediğim gibi Türkiye'nin başında ne yaptığını bilmeyen bir e, hükümet, devlet veya bir e, devlet başkanı var. Öyle bir görüntü vermeye çalışıyor. Şimdi siz milyarlarca lira para döküyorsunuz, sınıra duvarlar örüyorsunuz, orada hendekler kazıyorsunuz, askerinizi takviye ediyorsunuz, bunu önlemeye çalışıyorsunuz ama Kemal Bey bunu kirletmek için uğraşıyor. Yani buradan bir siyasi rant devşirmeye çalışanlar var. Bakın Afganistan'daki son gelişmeler sırasında bütün dünyadan açıklamalar yapıldı. Sakın sınırları kapatmayın, Taliban'dan kaçanlar olursa açık sınır politikası uygulayın dedi. Ee, Suriye meselesinde de e, Türkiye'ye bu tür e, açıklamalar yapıldı, baskılar yapıldı. Bunları ölüme e, terk etmeyin, canilerin eline terk etmeyin diye.
Terk etmeyin.
Dünya böyle bir e, durumdayken bizim zaten sınırları kapatmamız mümkün değil. Suriyeliler farklı konu, Afganlar farklı konu. Suriyelilerle biz mecburduk, mahkumduk, bunları almak zorundaydık. Doğru, Afganlarla e, engellenebilir, engellenmeli. Ama geliyorlar bunlar. Siz e, şunu söyleyeyim, o sınırların tamamını e, duvarlarla örseniz bunlar yine girecektir. Geçenlerde e, gazetelerde okudum, e, görüntüleri de var. Bunlar iş makineleriyle girmişler duvarları yıkmaya. Yine geliyorlar ve çünkü burada büyük kazanç var. Yani e, burada bir e, kazanç kapısı olduğuna göre bunlar yine gelecekler, yine gelecekler. Mümkün olduğu kadar <clears throat> vallahi keşke üç ay değil bir ay içinde gönderilse ama bunun altyapısı o, e, olmadan siz bunları gönderirseniz bu insanlık suçu olur.
Sayın Yılmaz üç ay içerisinde göndereceğiz dedi. Katılıyor musunuz?
Yani o altyapıyı da nasıl oluşturacaksınız? Yani Suriye'de e, bir e, işte katil iktidar var. Ve bu insanlar zaten ölümden kaçtılar. Bunları nasıl göndereceksiniz? Altyapısını oluşturalım, gönderelim. Ve e, Öztürk Bey için söylemiyorum ama Cumhuriyet Halk Partisi de oralarda siz e, tampon bölgeler oluşturup e, bir takım e, hazırlıklar yaptığınız zaman onu da kirletiyor. E, gönderelim diyor. Nasıl göndereceksiniz? Yani onların yeri olmadan, yurdu olmadan, altyapı oluşturmadan göndermenin imkanı yok. Keşke gönderilse. Zaten şunu da söyleyeyim, bugün Türkiye'yi yönetenler de bunlar burada kalsın çok iyi olur noktasında değiller. Çünkü onlar da biliyorlar sıkıntı. O sıkıntıyı da e, iktidar da çekiyor, millet de çekiyor. Yani böyle bir e, realiteyle karşı karşıyayız. Evet gönderelim ama altyapısını oluşturarak gönderelim. Bu açıdan ben siyasi istismar olarak görüyorum bazı açıklamaları.
Tamam.
Özellikle Kemal evet. Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarının ayağı yere basmıyor. Yani her konuda olduğu gibi işte bir milyon diyor, ondan sonra on dokuz bine düşürüyor, elli üç bine yükseltiyor filan. Tenzilatlar yapıyor, zamlar yapıyor. Böyle garip bir şey, siyaset tarzı.
Peki.
Öztürk Bey, üç ay içerisinde göndereceğiz dediniz. Bunun için bir çalışmanız var mı? Nasıl bir plan düşünüyorsunuz böyle bir durum için?
Şimdi e, Emin Bey e, dedi ki bunun bir altyapısının olması lazım. Doğru. Yani altyapısının olması lazım ama önce siyasi bir bir kere hükümetin yani bunu çözme niyetinin olması lazım. Hükümet bunu çözmüyor. Bunu entegre etmek istiyor topluma. Yani bununla ilgili gelen eleştirileri sanki böyle Suriyeli'ye bir şey dediğin zaman vatan haini e, pozisyona sokuyor sizi. Çünkü bunu çözmek istemiyor. Bunu çözme niyetiniz olursa e, bakarsınız Suriye haritasına. Bugün Suriye'de savaş olan bölge neresi? Şimdi Şam'da yok bir şey. E, Halep'te yok. Halep'te hep Sunniler yaşıyor. Yani Halep yüzde doksanı Sunniler yaşıyor. Buraya gelenlerin de öyle bir kısmı, çok büyük bir bölümü. Onlar da orada savaş bölgesinde çoğu terk etmedi. Dera'ya bakıyorsunuz, Lazkiye'ye bakıyorsunuz ve diğer alanlara bakıyorsunuz. Buralarda hiçbir savaş yok. E bunlara ev lazım. E evde lazımsa evi de biz yapmayacağız ya. Biz burada zaten yedi yıl baktık. Bunu evi yapacak, Esad yapacak bu evi. E, uluslararası toplum da o parayı bize vermeyecek. Git kardeşim, biz istemiyoruz senin bir kuruşunu. Al bak biz gönderiyoruz bunlara, sen yardım et diyeceğiz. Yani şunu, şu tuzağa düşürdüler Türkiye'yi. on altı Mart anlaşması vardı Avrupa Birliği ile. Avrupa Birliği'nin kafasında şu var. Göçmen mi? Parasını veriyoruz, Türkiye alsın. Bakın Borrell ne diyor? Avrupa Birliği Güvenlik e, Politikası Başkanı. Diyor ki Türkiye çok önemli bir rol oynayacak. Ne demek çok? Ben diplomatım. Ne demek çok önemli rol bu konuda? Yani ev, ev sahipliği yapacak demek istiyor. Bize yıkıyor. Amerika kendisi taşımıyor, bize yıkıyor. Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri bir şey yapmıyor, bize yıkıyor. Niye? Bu on altı Mart anlaşmasını biz Yenilik Partisi olarak yırtıp çöpe atacağız. O zaman bu anlaşma yapıldı. Bu anlaşma Türkiye'nin başına bela oldu. Bakın o anlaşmada çıkın, istediğiniz Avrupa'ya gidin. Bakın ne diyorlar biliyor musunuz? Bir kardeşim biz bu konuyu çözdük diyorlar. Anlaşma var. Bir, bir tane bizden iade edeceğiz. Biz gelenleri size iade edeceğiz. Diyelim on kişi iade ediyorsa, Türkiye'de de yüz kişi varsa o yüz kişinin içinden onlar seçerek on tane alacak. Bu anlaşma birebir anlaşmasını yaptılar. Şimdi bu anlaşmayı iptal etmek lazım. Yani Türkiye mecbur değil. Burada hükümet de mecbur değil. Bakın hükümete de çağrıda bulunuyorum. Hükümet elini güçlendirir. İnanın bakın o kadar güçlendirir ki anlatamam. Bu kadar güçlendirir. Şöyle olabilir. Ya Avrupa Birliği bu anlaşma hükümeti bağlıyor ve toplum nezdinde de son derece kötü bir noktaya getiriyor. Yani bir kere kendi yani siyaseten de alanı daralmış durumda. Niye bunu anlaşmaya uyacağım? Ben onlara vereyim on milyar, ben vereyim. Hepsini alsınlar bakalım alabiliyorlar mı? Örneğin onlar bize veriyorlar altı milyar euro. O da nereye geliyor, nasıl geliyor bilmiyoruz. E biz verelim on milyar, hadi Almanya alsın bakalım.
İngiltere alsın. Bu böyle lafı gerdire gerdire konuşan bu tipler var ya, bakın ben diplomasinin cinliğinden geliyorum. Böyle lafı gerdire gerdire konuşuyor. İşte biz göçmene sahip çıkıyoruz, Avrupalılar. Yok şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Peki kardeşim al hadi. Alsana. Niye almıyorsun? Almıyor. İşte o zaman o zaman diyeceksiniz ki kardeşim bak ben senin çöplüğün değilim. Ben senin e, buraya yığma yerin değilim. Ben bir devletim, egemen bir devletim. Kusura bakma ben bu anlaşmayı iptal ediyorum. Görüşmek istiyorsan bak NATO ile görüşürsün. Buradan çekilirken Amerika bana mı sordu?
Peki Emin Bey dedi ki e, Afgan konusu ve Suriyeli konusu birbirinden farklı konulardır dedi. Siz de katılıyor musunuz?
Ya şöyle tabii ki yani ikisi aynı konu değil ama yani Afganistan'ın konteksi ayrı, e, Suriye'nin konteksi ayrı. Ama bize gelen göç itibariyle aynı. Niye aynı? Şimdi şöyle aynı. E, Esad'dan kaçanlar, kaçıp gelenler var. Onların gerekçeleri var. Ama biz sonuçta Suriyelilere bakıyoruz. Diğer taraftan Taliban'dan kaçıp geldiğini söyleyenler var. E gene biz göçmenler. Yani bizim açımızdan değişen bir şey yok. Onların gerekçeleri farklı. E, ülkeler ayrı. E, kaçış gerekçeleri farklı. Ama her ikisi de sonuçta e, kendi açılarından zulümden kaçıp geliyorlar. Ben şuna şunu kabul edemiyorum. Ya biz bu Avrupalılara böyle sürekli alttan yani bağırıyoruz, çağırıyoruz, yok sınırları açacağız. Açtık işte pandemi döneminde bir tane insan gitmedi, almadılar. Almıyorlar. Yani işte bu adamlar böyle size gelip insan hakkı dersi veriyor. Bakın şimdi Taliban'a sattı ülkeyi, gelip şimdi insan hakları dersi verecek millete. Yok Müslümanlık kötüdür. Yok işte baş kesiyorlar. Böyle bir Müslümanlık olabilir mi? Radikal terör örgütü. E doğru. Peki niye sattın o zaman sen bu ülkeyi? Niye verdin? Niye kaç, kaçtın resmen? Çünkü Amerika'nın orada yapıcı bir şey istemiyor. Amerika Afganistan'ı kaosa sokuyor. Benim buradaki endişem şudur. Bakın bu Türkiye'ye gelenler var ya. Nasıl ki bir zaman ÖSO olayı vardı, eğitildi. Ben bunların da eğer Amerika'nın kafasında bunlar geldi yarın burada Türkiye'de eğitiriz, bir başka yere saldırtırız şeklinde bir planı varsa hükümetin de dikkat, dikkatli olması lazım buna.
Peki.
Yani bizi ateşin içine atıyorlar resmen.
Peki. Ee, Sayın Pazarcı, siz de Öztürk Bey'e katılıyor musunuz? Yani A B D neden şimdi çekildi? Ee, Öztürk Bey'in dediği gibi bir kaos planı mı var?
Şimdi bakın Öztürk Bey'in katıldığım tarafları var, katılmadığım tarafları var. Şimdi e, önce <clears throat> göçmenler meselesinden alalım. Entegre etmek istiyor ifadesi. Yani buradan şu anlaşılabilir. Bunlardan son derece memnun e, Türkiye. Bunları da Türkiye'nin içinde entegre edip işte buranın asli unsuru olarak e, kabul etmeye çalışıyor. Yani böyle bir şey yok. Entegreden şunu eğer e, kastediliyorsa doğrudur. Türkiye bunlardan faydalanmaya çalışıyor. Bunları kamplara doldurup bunları beslese çok daha büyük sıkıntı ama bizim işçimizin yapmadığı işleri yapacak bir takım insanlar var. Halkın da buna ihtiyacı var. Bir Talep söz konusu. Bu talebi de yerine getiriyor. Bunlar e, Türk ekonomisinin e, gelişmesine faydalı olmaya başladılar, oluyorlar da. Başka da çare yok. Yani bunları e, bütün paranızı halkın vergileriyle beslerseniz çok daha büyük sıkıntıya girerdik. Bunlar ekonomiye katkı olarak e, değerlendiriliyor. Şu anda yapacak bir şey de yok. Şimdi tabii çözmek istemiyor ifadesine katılmıyorum ben. E, hükümet çözmek istemese o kadar kan döküldü orada, boşuna mı kan döküldü? Yani ciddi bir şekilde mücadele veriliyor ki oralarda bir takım bölgeler oluşturulsun diye. E, şimdi e, savaş yok, oraya gitsinler. E, iyi, savaş yok da karşıda bir katil var ve bu adam e, bunları bekliyor. E, bu bunların başına misket bombaları attı. Bunlar durup dururken kaçmadılar. Ve e, hani Esad ev yapsın. Esad niye ev yapsın? Esad bunları ikinci sınıf vatandaş olarak görüyor. Bunlara kimlik bile vermedi. Bunlar zaten yok edilmesi gereken bir takım unsurlar e, Esad açısından.
Emin Bey, bunlar Kürt değil ki gelenler.
Efendim?
İçinde Kürtler var, kimliği olmayan ama Araplar çoğunlukla, Türkmenler.
Ya her şey var ama yani ben Esad'ın Esad'ın insanlık e, insanlığa bakışından bahsediyorum. Yani Esad böyle bir insan. Şimdi bunun eline terk etmek mümkün değil. O açıdan e, mesele bu. Bir de tabii Suriye ile e, Afganistan'dan gelenler ayrı, yine e, aynı şeyi söyleyeceğim. Suriye'dekiler zulümden ölümden kaçtılar. Afganistan'dan gelenler de sefaletten kaçıyor. Öyle Taliban korkusu falan yok. E, zaten Taliban da yoktu geldikleri dönemde. E, ve genç erkekler geliyor deniliyor. Ben e, Afganistan'ı iyi bilirim. Yani orada e, Ruslar çekilirken mücahitlerle beraber dağlardaydım. Oranın dağlarında benim ayak izim var. Yani o insanları iyi tanırım. Ve bu insanlar kimi ailesine bakmak için geliyor. Genç gelenler de şundan dolayı geliyorlar. Afganistan'da çok büyük başlık paraları var. Ciddi başlık paraları var. Bir parayı denkleştirmeleri mümkün değil oradaki insanların. Çoğu buraya o başlık parasını denk ettirip, denkleştirip oraya gidip evlenmek amacıyla geliyorlar. Burada çalışıyorlar ve e, Suriyeliler kalır burada, kalabilir, aileleriyle beraber geldi ama Afganistan'dan gelenler dönecekler. Dönmek zorundalar eğer tek tek geliyorlarsa, yıllarca çalışıyorlar.
Ben katılmıyorum onlara.
Zaten çoğu da dönüyor.
Çok affedersiniz, katılmıyorum dedi Sayın Yılmaz ama.
Ben çiftliklerden biliyorum. Ee, şöyle, e, şimdi e, öyle ama yani e, şimdi o dönemde bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ruslar çekilirken ben dağlarda Afganistan'daki e, mücahitlerle beraberdim.
Bitirsin isterseniz.
Şunu gördüm. Amerika ciddi şekilde para pompalıyordu ve mücahit komutanlar da bunlara maaş veriyordu. Yani bunlar maaşlı elemanlardı. Ee, ve bunların hangisiyle konuşursam konuşayım aynı şeyi söylüyorlardı. E, cihattan sonra, cihat olarak değerlendiriyorlar onu. E, ben e, köyüme döneceğim, e, başlık parasını denkleştirip evleneceğim. Hepsinde aynı şey vardı. Yani o günden bu yana orada kültür değişmiş değil. O açıdan bu, e, Afganistan'dan gelenler çok büyük tehlike. İşte genç erkekler geliyor diye gösteriliyor. Ama e, aslında Suriye'den gelenler burada kalırlar, Afganistan'dakiler dönecekler. Çoğunu da tanıyorum. Yani e, Ankara'nın köylerine gidin bakın. Her taraf çekik gözlü Özbeklerle dolu. E bunlarla konuşuyoruz biz. Benim de yerim var, gidiyorum geliyorum. E, böyle bir şey var, e, yapı var. O açıdan aynı şey değil. Şimdi